Aren T V'den herkese merhaba. Bu sabah dokuz otuz sıralarında Sedat Peker'in Beykoz'da bulunan evine silahlı saldırı düzenlendi. Ve bu saldırıya ilişkin Sedat Peker'den ilk açıklamalar geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce öncelikle bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Sedat Peker'in Beykoz Korusu'nun sınırları içinde yer alan evinin önüne bu sabah saat dokuz otuzda iki araç geldi. Bir araç uzakta beklerken yakına gelen aracın camı açıldı. Eve Sedat Peker'in bilgisi dahilinde geldiğini söyleyen kişi görevlilerin kendisine yaklaşması üzerine arabanın içinden ateş etti. Evdeki Yılmaz Günay'a üç kurşun isabet etti. Günay ağır yaralı olarak Beykoz Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Evde Peker'in bilgisi dahilinde altı kişinin güvenlik amacıyla kaldığı üçer kişilik vardiyalarla çalıştıkları öğrenildi. Sedat Peker'den ilk açıklamalar geldi. Halk T V'de yer alan habere göre Peker'in yakın çevresi saldırıya ilişkin şu ifadeleri kullandı. Sedat Peker gayet iyi. Olayla ilgili tek yaptığı yorum aptal düşmanlar. Maalesef insanın zekasını köreltiyor. Peker'in bu konularla ilgili daha önceden bilgisi vardı. Hatta Dubai'ye yollanan kişiler suikast timi. Başka isimlere pasaport çıkarıldı. Kişilerin isimleri başka fakat sahte isimlere gerçek pasaport çıkarıldı. Bu kişilerin görevi suikastı yapmak değil, suikastla ilgili grupları koordine etmek. Sahte isimlerle çıkarılan pasaportların gerçek sahiplerinin bilgisi de Sedat Peker'de. Türkiye'deki yakınlarının hepsini öldüreceğiz tarzındaki bu eylemlerin olacağı da Sedat Peker tarafından biliniyordu. Hatta bunu yakın arkadaşlarıyla da paylaştı. Türkiye içerisindeki bu organizasyonda yer alan isimler de kendisinde. Buradan anlıyoruz ki hükümeti sarsan bu suç dosyalarını ifşa ederken güvenlikle ilgili de bilgi sahibi. Hesaplarını ona göre yapıyor. Öte yandan Peker'in yakınlarına vallahi çok eğleneceğiz ama zamanını ben belirleyeceğim dediği öğrenildi. Bir haberimizin daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Aren T V ile kalın.